Yahyalı'nın Ulupınar mahallesinden çıkıp gelin almak için Develi'nin Küçük Künye mahallesine geldik. Şu anda gelin hanımı kardeşleri evden çıkartıp gelin arabasına bindirecekler. Kültürler, gelenekler tabii ki farklı. Her yörenin kendine göre kültürü var. Şu anda gelin arabamız geldi ve damat da arabanın içinde. Gelin aldıktan sonra tabii ki damat tarafı artık gelin hanımın evini yavaş yavaş terk ediyorlar. Tabii ki anne baba ve kardeşler için küçüklüğünden evlilik zamanına kadar beraber olup bir anda gitmek kolay değil kalanlar için. Allah onlara da sabırlar versin.
Hadi devam. Sen çık aradan çık. Çık aradan çık. Hadi çık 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 çık. Geç abi geç. Hadi. Hadi Allah'a ısmarladık. Kalın sağlığına şimdi. Oraya gitmek isteyen varsa buyursun gelsin.
Gelin hanımı Yahyalı, Kayseri'nin Yahyalı kazası Ulupınar mahallesine getirmiş bulunuyoruz. Buradaki geleneklerde önce bir bereket için üzüm, bulgur gibi karışımları gelin inerken yukarıdan attılar. Damat evinde hazırlıklar. Korona nedeniyle tabii ki çoğu insanlar gelemedi. Evet, gelin hanım indi. Masa sandalyeler orada oturacaklar ve takı merasimi başlayacak. Takı merasiminden sonra artık düğün bitmiş oluyor ve dağılıyorlar.
Kaynana kayınbaba öyle bir yakın gelsin bakalım. Hadi hadi bakalım geçiyor hadi. Kaynana gelmedi mi daha?
Gelin arabasının işi bittiği için onu da artık alanın açılması için çekiliyor.
Geliyor geliyor, gelme yeğenim, gel gel. Mersin'den Ali Doğan'dan iki yüz elli bin lira. üç yüz lira. Mehmet Emin'den iki yüz bin lira. Kesesine bereket. Profesör Doktor Hacer Hanım'dan iki yüz lira. Kesesine bereket. Makine mühendisinden iki yüz lira. Kesesine bereket. Ver, ver, ver. Ver ya bakın. Murat Saban'dan bir çeyrek. Hani bir defter yok muydu? Şey, bak hele bir defter getir.
Damat ve gelin artık iş bittikten sonra fotoğraf çekimine başladılar.